Herkese merhabalar arkadaşlar. Bitcoin için teknik ve temel değerlendirmeler yaptım. Aynı zamanda güncel haberlerden bahsettiğim kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Başlamadan önce hep söylediğim gibi bu kanalda duyacağınız hiçbir şey bir yatırım tavsiyesi değildir. O şekilde algılanmamalıdır. Eğer Twitter kullanıyorsanız Twitter sayfamın linkini videomun açıklamalar bölümünde bulabilirsiniz. Twitter sayfamın büyük oranda iki videom arasında gelişmeler olması durumunda bunları size aktarmak adına kullanıyorum. Dolayısıyla takip ederseniz güncel kalmış olursunuz. Eğer içeriklerimi beğeniyorsanız ve faydalanıyorsanız lütfen videomun altındaki beğen butonuna tıklamayı ve yorum yapmayı ihmal etmeyin. Halen daha kanalıma abone olmadıysanız abone olup bildirimleri açın ki ben video yüklediğim gibi içeriklerime ulaşma imkanı bulun arkadaşlar. Bunu da söyledikten sonra hemen içeriğime geçecek olursam kripto para piyasa değerimizin 336 milyar dolara çıktığını görüyoruz. Dün 329 milyar dolarlar mertebesindeydik. Bir likidite artışı olduğunu gösteriyor bize bu veri. Bu paranın 189.8 milyar dolarlık kısmının Bitcoin'de olduğunu, Bitcoin dominansı dün %57.2'ler seviyesindeyken bugün %56.6'ya indiğini görüyoruz CoinMarketCap'e göre. TradingView'da Bitcoin dominansını incelediğimiz tablomuzda ise %60 seviyesinin destek olduğunu söylemiştik. Şu anda tam bu seviyeden destek buluyor Bitcoin dominansı. Yukarıda %63'ün üstüne çıkmadıkça Bitcoin dominansının Bitcoin lehine artacağını düşünmediğimizi, bu alanın altında olduğumuz müddetçe şu mavi alanın %63 ile 62'ye denk geliyor. 62'nin altında olduğumuz müddetçe şu alanda da altcoin'lerin Bitcoin'e karşı daha iyi durumda olduğunu konuşuyoruz. Hele hele %60'ın kırılması durumunda tekrardan bir altcoin rallisi görmenin, çok daha kuvvetli bir altcoin rallisi görmenin mümkün olduğunu hep konuşuyoruz bildiğiniz üzere. Meselede 10 tane en büyük borsanın 24 saatlik ortalama hacimlerine baktığımızda 1.5 milyar dolarlar mertebesinde olduğumuzu görüyoruz. Dün 1.8 milyar dolarlar mertebesindeydik. Bu hacim çok çok iyi bir hacim değil. 1 milyar doların üstünde olan her hacme biz ortalama hacim diyoruz. Bu da ortalama bir hacim. En azından spekülatif hareketler beklememizi sağlayacak bir hacim değil. O anlamda güzel ama dediğim gibi çok da tatmin edici bir hacim değil. Teknik analiz tarafımıza gelirsek arkadaşlar, teknik analizde günlerdir aynı alanın içine sıkışmış durumdayız. Aşağıda 10.000 seviyemiz çok çok iyi bir şekilde destek vermeye devam ediyor. Hiç daha altında günlük mum kapatmadık. Nitekim bunun altında günlük mum kapatmamamız durumunda her zaman bu alanın destek olarak çalışacağını düşünüyoruz. Bunun altında günlük mum kapatmamız durumunda aşağı yönlü bir momentumun oluşmasını bekliyoruz. Ama öyle bile olsa asıl kriterimizin 20 haftalık hareketli ortalama olduğunu söylüyoruz. Bunun önemli bir trend göstergesi olduğunu hep söylüyoruz. Şu anda 9950 seviyelerine geliyor 20 haftalık hareketli ortalama. Yani bu şu demek, 9950 seviyesinin altında haftalık mum kapatmadıkça orta vadede perspektifimiz boğa olacak. Fiyatın yukarı yönlü hareket etmesini bekleyeceğiz. Bunun olması durumunda ise aşağıdaki seviyeleri konuşacağız arkadaşlar. Şu anda aşağıda ilk izleyeceğimiz seviye en büyük şu anda fiyatta baskı yaratan, doldurulması için hiçbir rasyonel sebep olmasa da istatistiki olarak hep doldurulduğunu gördüğümüz CME vadeliler tablosundaki gap, onun doldurulması için 9665 seviyesinin denenmesi gerekiyor bu tabloda. Dolayısıyla çalışma saatlerinde olması gerekiyor. Yukarıda ise 10.625 seviyesinin denenmesi durumunda kapanacak bir gap var. İki gap'in arasında fiyat sıkışmış durumda. Bu iki gap de fiyata baskı yapıyor arkadaşlar. Peki bu 9665 seviyesine gelir. Buradan çoğu insanın beklediği gibi bir tepki almamız mümkün ama böyle bir tepki almazsak, fiyatta satışlar devam ederse aşağıda nereyi izleyeceğiz? Aşağıda arkadaşlar 2,5 yıllık şu alçalan trend hattımız bize haftalarca şurada, yani Mayıs'ın başından Temmuz ayına kadar sürekli direnç olarak çalışmış olan bu büyük 2,5 yıllık trend hattının destek olarak çalışmasını bekleyeceğiz. Burada o da hemen hemen 9150 seviyelerine denk geliyor. 9150-9130 seviyelerine denk geliyor. Bu alanı aynı zamanda Fibonacci Retracement, Fibonacci geri çekilme tablosunda 0.382 seviyesi de destekliyor. O da 9190 seviyesine geliyor. Aynı zamanda burayı VPVR indikatörü, ki VPVR paralel olarak hangi alanlarda en çok hacim olduğunu bize gösteriyor. Hacmin çok olduğu alanı da eğer altımızdaysa destek, üstümüzdeyse direnç olarak düşünüyoruz bildiğiniz üzere. O da hemen hemen 9200 seviyelerine denk geliyor. Yani bu şu demek: eğer gap kapandıktan sonra oradan bir tepki almazsak, satışlar devam eder ise aşağıda 9200-9100 seviyesini izleyeceğiz. Hem VPVR'dan dolayı, hem Fibonacci geri çekilme seviyesinden dolayı, hem de şu trend hattımızdan dolayı arkadaşlar. Ama dediğim gibi bu alanın altında 9950 altında haftalık mum kapatmadıkça boğa perspektifinde kalmaya devam edeceğiz. Bu da ilk izleyen arkadaşlar için de birkaç kere tekrar etmenin faydalı olacağı arkadaşlar için de tekrar ettim. Çünkü farklı söylenecek bir şey yok açıkçası. Bitcoin tablosunda çok fazla farklı söylenecek bir şey olmasa da dün bir gelişme oldu arkadaşlar. S&P tablosu bu şu anda daha borsa açılmadı. Saat 4'te açılacak Türkiye saatiyle. Dolayısıyla burada özür diliyorum 4.30'da açılacak.
Dünkü kapanışı tam olarak şu Şubat'taki all time high seviyesinin üstünde yaptık tekrardan. Onun altına düşmüştük. Dolayısıyla bugün de bunun üstünde kalabilirsek şu hareketi bir fake out olarak değerlendireceğiz. Ama şöyle bir handikap var ki vadelilerde dün kapanış itibariyle sürekli satışlar gördük. Vadelilerde yukarıdaki hattımız şurası arkadaşlar, yani all time high seviyesi. Şu anda vadeli tablosunda altındayız. Şöyle bir şeyle karşı karşıya olabiliriz. Onu da söylememiz gerekiyor. Şurada Fibonacci geri çekilmeyi buradaki swing high'dan swing low'a uyguladığımızda tam olarak 0.382 seviyesinden direnç bulduğumuzu görüyoruz. Dolayısıyla bugün eğer satışlar aşağı yönlü devam eder ise şu 0.236 seviyesinde yitirirsek ki burası paralelde bir destek alanı, yani hemen hemen 9360 9350 diyebiliriz buraya. Bu alanı yitirmemiz durumunda şu hareketi bir dead cat bounce dediğimiz ölü kedi sıçrayışı olarak değerlendirmek de mümkün. Ben geleneksel piyasalarda çok fazla konuşmayı istemiyorum. Yani çünkü bu anlamda kendimi çok fazla ehil görmüyorum. Sadece Bitcoin ile alakalı olduğu için bundan bahsediyorum arkadaşlar. Ama şu anda bunun bir dead cat bounce olma ihtimali var. Yani bunun olması durumunda, burada satışların devam etmesi durumunda Bitcoin'de de satışlar görmemizin muhtemel olduğunu hep söylüyoruz. Ama dünkü kapanışa bakınca şu anda bunun üstündeyiz. Dolayısıyla günlük kapanışa baktığımızda bunun üstünde kalmamızı bugün de beklememiz piyasa açısından daha normal, vadeli tablolardaki gelişmelerin aksine. Dün dolar endeksinden de bahsetmiştik. Dolar endeksin kısa vadede şu alçalan tepeler yapısından dolayı zaten kısa vadede bir ayı trendinde olduğunu söylemiştik. Dün hemen hemen şu mertebelerdeydi. Ama gün tam olarak trend hattımızdan, bu tepeleri birleştirdiğimizdeki trend hattımızdan tepki aldı. Şu anda dolar endeksi aşağıya doğru inmeye devam ediyor. Nitekim bunda kısa vadeli tekrardan böyle sekmeler olabilecek olsa da arkadaşlar, Amerika Birleşik Devletleri'nin para politikası, parasal genişleme politikası devam ettiği müddetçe dolar endeksinden çok çok büyük yukarı yönlü hareketler beklemek çok da mantıklı değil. Dolayısıyla bunun düşmesi hem Bitcoin'de hem piyasalarda yükselişe sebep oluyor. Dün de uzun uzadıya anlattığımız üzere bu düştüğü müddetçe çok fazla endişelenecek bir şey olduğunu düşünmüyoruz ki zaten Bitcoin özelinde biz zaten şu anda hem 10.000 desteğimizin üstündeyiz hem 20 haftalık hareketli ortalamamızın üstündeyiz. Dolayısıyla şu anda halen daha boğa perspektifinde kalmaya devam ediyoruz. Temel analiz tarafımıza gelirsek Unfolded'ın attığı bir tweet var arkadaşlar. Kripto Borsalarının web sitelerinin, yani zaten kripto borsaları hepsi bir web sitesi, 14 ayın en yüksek web sitesi trafiğini, web sitesi erişimini yakaladığını söylüyor. Yani Ağustos ayında çok fazla kullanılmış bu borsalar. Tabii ki fiyatta hareketlilik olduğu zaman borsalara da bu yansıyor. Ama burada ilginç olan şu, Nisan-Mayıs aylarında çok daha kuvvetli yukarı yönlü hareketler görmüş olmamıza rağmen Ağustos ayında bu ilginin onlara göre fazla olması da gerçekten dikkate değer. Arkadaşlar iki tane çok kısa video göstereceğim, açıklayacağım sonrasında da. Bunlar İngilizce videolar. Adam Curry bir çok çok önemli, özür diliyorum. Adam Curry şu kişi. Adam Curry bir podcaster arkadaşlar. Podcast yapıyor Joe Rogan'la. Joe Rogan ise sadece Twitter'da 6,5 milyon takipçisi olan bir komedyen. Ona şunu söylüyor.
That part will really work. But let me tell you, the apocalypse is coming and you're going to need a Bitcoin. At least one. Just have one.
Are you a Bitcoin salesman?
No.
Şunu söylüyor arkadaşlar Adam Curry Joe Rogan'a. Sonun geldiğini söylüyor, apokalips diyor. Cehennem, yani son günün işte ne günü denir ona, çöküş günü geliyor. Dolayısıyla mutlaka bir Bitcoin sahibi olmalısın. En azından bir tane Bitcoin'in olmalı diyor. Joe Rogan da ona sen bir Bitcoin satıcısı mısın diye cevap veriyor. Bu podcast'in önemi şurada arkadaşlar. Hem Adam Curry gibi önemli bir ismin, podcast'leri izlenen, dinlenen bir ismin böyle bir inançta olması önemli olsa da bunu Joe Rogan gibi bir isme, ki dediğim gibi milyonlarca takipçisi olan bir isim, buna son çare olarak Bitcoin'e mutlaka yatırım yapmalısın şeklinde söylemesi bu insanların takipçileri sayısı açısından çok çok insanın gerçekten ya bu Bitcoin neymiş diye merak edip araştırmasına vesile olacak bir şey olduğu için bu tip şeyleri sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Çünkü bunlar kitlesel adaptasyon için böyle isimlerin Bitcoin'i konuşmasının çok önemli olduğunu inanıyorum. Yine Dave Portnoy'dan bahsedeceğiz. Kendisi çok ilginç bir kişilik, komik bir isim. 20 yıldır internet camiasının önemli isimlerinden bir tanesi. Kendisinin çok popüler bir blogu var. Son zamanlarda da özellikle Robinhood portalında day trade anlamında böyle bir şeylik yapıyor. Mentörlük yapıyor diyeyim. Kendisi de traderlık yapıyor. Çok çok tecrübeli bir trader olduğu söylemez. Yaptığı bazı hatalardan dolayı en azından onu söyleyebilirim. Ama şunu söylüyor. Kendisinin internet camiasında 20 yıldır hiç kripto camiası kadar eğlenceli bir camiayla karşılaşmadığını, onları çok sevdiğini söylüyor ve Bitcoin'e geri döneceğini söylüyor. Nitekim Winklevoss kardeşlerle görüştükten sonra bir yatırım yapmıştı. Sonra çok kısa bir süre sonra kayıp yaşayınca çıkacağını söylemişti. Nitekim burada
Gamblers at
They sling it. They can laugh at themselves. They just want to make money. I will be in crypto. My heart is crypto.
Tekrardan kriptoda olacağım, gönlüm kriptoda diyor. Dave Portnoy'un da önemi şurada, hem dediğim gibi Robinhood traderlarına bir mentor olarak görülüyor. Aynı zamanda 1.8 milyon takipçisi olan, internetin çok iyi bildiği bir isim. Böyle insanların Bitcoin konuşmasını her zaman sizlerle paylaşacağım. Çünkü kitlesel adaptasyon açısından çok önemli olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Afrika kıtasında son bir yılda Bitcoin transferleri 10.000 doların altındaki transferlerden bahsediyor. Geçen senenin Haziran ayıyla bu senenin Haziran ayı baz alındığında hemen hemen %56'lık bir artış olduğunu ortaya koyan bir rapor var arkadaşlar. Bunun sebebi büyük oranda özellikle mesela Güney Afrika parasının son 10 yılda %50 değer kaybetmiş olması dolar karşısında. Bir ikinci sebep de banka transferlerinde ekstrem maliyetlerin olması. Bu tip haberleri şu yüzden önemsiyoruz arkadaşlar. Şu andaki dünyadaki finansal yapının sadece elitler denilen kişilerin elinde olup parayı yöneten insanların her türlü avantaja sahip olduğu bir sistemden çıkışın Bitcoin ve kripto varlıklar, önce Bitcoin ve bazı kripto varlıklar olduğunu, toplumların ki Afrika gibi eğitim oranının düşük olduğu, internet erişiminin az olduğu bir kıtada bile bu denli artış göstermesi gerçekten insanların uyanmaya başladığını göstermesi açısından son derece önemli. Swift'in bir raporunda suçluların genelde kripto para, iddia edilenin aksine ana akım medyada kripto para yerine itibari para kullandığını <laughs> söyleyen bir haber var. Beni hiç şaşırtmadı. Öyle olduğunu biliyorduk ama ana akım medyada da bu tip haberlerin çıkması elbette o algıyı kırması açısından önemli. Yine o algıyı kıracak bir gelişme daha var. Almanya'da Bitcoin ATM'lerinin yatırımını yapan, Bitcoin ATM'lerini işleten firmalara diğer bütün finansal firmaların regülasyonlarına uyması gereken finansal regülasyon kurumu BaFin'den lisans alması gerekliliği söylenmiş. Bu şu yüzden önemli. Biraz önce söylediğime benzer bir sebeple arkadaşlar. Bu tip regülasyonların olması, mesela bir AVM'de Bitcoin ATM'si görüyorsunuz. Genelde ana akım medyada Bitcoin'e dair hep böyle olumsuz şeyler olduğu için genelde ön yargıyla yaklaşıyorsunuz. Ama orada BaFin'in lisansını görmeniz durumunda bir Alman vatandaşı olarak düşündüğünüzde daha sıcak bakarsınız, daha güvenerek yaklaşırsınız elbette. Dolayısıyla bunun için önemli olduğunu düşünüyorum. Bunu da söylüyorum. Bugün söylediklerimin sonuna geliyorum arkadaşlar. Eğer içeriğimi beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve yorum yapmayı ihmal etmeyin. Yarın görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.